Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yavrularımızı uçurmaya devam ediyoruz. 45 dakika, bir saati devirdiler. Yavaş yavaş indiriyoruz arkadaşlar. Çünkü sırada bekleyenler var. Evet. Diğer 3 tane de alçaldı. Atacak arkadaşlar. Onları bekliyoruz. Gökhanlar da uçuruyor. Karman çorman bir şey oldu yani. Hadi bakalım. 5 tane yavrumuz var arkadaşlar. İkisi indi. 3 kaldı. Evet, biri sıkta gibi uçuyor zaten. Alacağız aşağı ama. Hadi bakalım, çıkın siz de. Hadi. Bu da bir yavrumuz. Evet, bu kadar yeter. Evet, geliyor bakın biri. Arka tepe arabamız da atacak. Diğer yavrumuz da havaya oynuyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Geldi mi Gökhan?
Benim gök kayboldu ya.
Gelir buralardadır ya.
Ha?
Gelir buralardadır.
Bu kadar kaybolmaz oğlum. Ne oldu lan kuşa, bir şey oldu ha.
Niye, sıkta mıydı o?
Yok ulan, uçan kuş bir yere atmaz, inmez. Yerde yok.
Gelir gelir.
Piyasada da yok. Atmaca mı vurdu?
Çıkar birazdan. Yok lan, zannetmiyorum.
Allah Allah.
Çıkar birazdan, çıkar.
Bu ne havadaki? Biri benim boz.
Ha?
Biri benim boz. Şu en üstteki ne? Senin mi?
Benim.
Ne oldu acaba ya?
Buralarda da gelir birazdan ya. Nereye gidecek kuş?
Atmaca vurmasın da.
Şöyle uzaktan gel. Belki benim kuşların arasındadır. O benim
Yok ya, o uçmaz burada. Boylu postu zaten belli de olur da. Allah Allah. İyi. Allah Allah, ne oldu ki acaba?
yavru bozlar bunlar.
Hacı dayı ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Gez gez, hava güzel. İki tane mi kaldı yukarıda?
Suat'la Mutlu nereye gitti? Ha?
Mutlu eve gitti, kargosu gelmiş. Dört tane buraya.
Gök yavru bu.
Kuş yok.
Bu da boz yavru. Senin havada kuşun yok herhalde değil mi?
Uçan benim işte boz.
Benim lan o galiba.
Lan nereden senin? Benim gibi.
Bakacağız şimdi.
Ha, iyi seyret anlarsın benim mi benim mi. Şu benim oğlum şu.
Ha şu benim. Arkadaki benim o zaman. Evet. Aha.
Ha. Lan oğlum niye ağaca atmış lan? Bu atmaz ayakta.
Ağaçtan kalkmadı ki o.
Ağaçtan kalktı. Buna var bir şey saldırmış bu ne? Bu atmaz. Korkmuş oraya sınmış bu.
Aha yavrum.
İyi ya, geldi vallahi.
Bak boz yavru görüyor musun? Şeyden, damızlıkların arasında çıkmaya başladı. Bunu da oraya almak lazım. Yavrularını oraya.
Karga mı saldırdı acaba?
Olabilir. Bu da yeni yavru. Bu da başladı.
Ben de diyorum bu kargalar niye o ağaca toplanmışlar?
Yavruları var herhalde kargaların, yok ha.
Belki de.
Ha.
Bu o güzergahı kullanıyor biliyor musun? Bak işte ağacın oradan giriyor. Büyük ihtimal orada karşısına çıktıysa korkudan oraya atmış olabilir.
Korkup atmıştır ha.
Atmaz yani normalde. Neyse. Başına bir şey gelmesin de önemli.
Hadi kızım at. Aferin. Aferin. Hadi.
Şurada tuz var ya, şey toprak. Ona saldırıyorlar.
Oğlum direkt kur çekmeye başladı ya o inen kuş. Kızmış o ha.
Evet. Evet arkadaşlar, havada kuşumuz kalmadı. Bunlar da şunlar içeri
Bak bak nasıl korka korka uçuyor Bülent.
bir şey saldırmış ona herhalde Gökhan. Aynen. Arkadaşlar yuvamızı yeşile boyadık. Niye boyadık? Çevredeki bütün kuşların yuvaları beyaz. Yavrular kafaları karışıyor. Kendi yuvaları zannedip atıyorlar. Ben de yeşile boyadım ki biraz daha farklı olsun.
Sen hayırdır kardeş?
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Daha uçacaklar var sırada. Hadi kızım yerine. Hadi. Yerine. Evet başka. Arap. Şu ikisi. Şu. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Kuş yok olunca arkadaşlar böyle uçumu da kolay olmuyor. Sırayla. Yavaş yavaş. Hadi bakayım. Ulan Arap sen hep aynı filmleri yapıyorsun bana.
Böyle dolandırıyor beni. Ha. Bu da girdi. Var mı eksik? Yavrularımızdan eksik. Yavrularımızdan eksik yok herhalde. Evet. Hadi bakalım. İçeri. Karınları tok ya, tabii girmezler. Yavrular var diye karınları doyurduk arkadaşlar. Şimdi nazlanıyorlar içeri girmemek için. Hadi. Sıkıştırmış. Evet arkadaşlar. Akşam üzeri tekrar uçum yapacağız. Teke aldığımız kuşlar var. Onları akşam uçuracağız arkadaşlar. Çünkü şu an çok kuş var. Ufuk abinin kuşları dışarıda. Gökhan'ınkiler dışarıda. O yüzden şimdi atmıyoruz. Akşama inşallah. Akşamki videoda belki bir canlı yayın yaparız. Herkese Allah'a emanet olsun. Tekrar görüşmek üzere.